Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti ve Doğu Türkistan Sürgün Parlamentosu birinci Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin doksan birinci yıl dönümünü, ikinci Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin sekseninci yıl dönümünü ve Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti'nin yirminci yıl dönümünü on iki on üç Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde Washington D C metropol bölgesinde Doğu Türkistan Siyasi Eylem Konferansı düzenleyerek kutladı ve anma oturumlarını başarıyla tamamladı. Bu önemli etkinlik mevcut ve eski hükümet yetkililerini, akademisyenlerini, stratejistlerini ve Doğu Türkistan diasporasının üyelerini Çin'in devam eden soykırımı ortasında bağımsızlık mücadelesini ilerletmek için stratejileri tartışmak üzere bir araya getirdi. Konferans sırasında Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Cumhurbaşkanı Doktor Memtimin Ala, Doğu Türkistan hiçbir zaman Çin'in bir parçası olmadı ve bağımsızlığını geri kazandırmak ileriye giden tek yoldur başlıklı beyaz kapaklı kitabı resmen tanıttı. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti ve yeni kurulan Doğu Türkistan Politika Enstitüsü tarafından yayınlanan bu kapsamlı üç yüz yetmiş altı sayfalık belge, Çin'in sömürgeleştirme, soykırım ve işgal kampanyasını ifşalıyor, Çin'in dezenformasyonuna karşı çıkıyor ve Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını desteklemek için ahlaki ve stratejik sorumlulukları özetliyor. Doktor Memtimin Ala, bu beyaz kapaklı kitap bağımsızlık mücadelemizde önemli bir dönüm noktasıdır. Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını geri kazandırmanın, Uygurların ve diğer Türk halklarının hayatta kalmasını sağlamanın tek yolu olduğunu açıkça ortaya koyuyor dedi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti beyaz kapaklı kitaba ek olarak Doğu Türkistan Ulusal Kimlik Kartı girişimini de tanıttı. Bu program sürgündeki Doğu Türkistan vatandaşlarını resmi olarak belgelemeyi, ulusal kimliklerini güçlendirmeyi ve bağımsızlık davası mücadelesine odaklıyor. Başbakan Abdülhayat Nur, bu kimlik kartın Doğu Türkistan'ın egemenliğini iddia etme ve diasporaya aidiyet duygusu sağlama yolunda bir adım olduğunu vurguladı. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Dışişleri Bakanı Salih Hudayar, iki bin yıldan aşkın devletleşme dönemi de dahil olmak üzere Doğu Türkistan'ın dokuz bin yıldan aşkın zengin tarihini anlatarak Doğu Türkistan halkının Çin'in zulmüne karşı dayanıklılığını ayrıntılı olarak anlattı. Dışişleri Bakanı Salih Hudayar, uluslararası toplumu Doğu Türkistan'ı işgal altındaki bir ülke olarak tanımaya ve bağımsızlığını yeniden elde etme mücadelesini desteklemeye çağırdı. Dışişleri Bakanı Salih Hudayar, yalnızca ulusal egemenliğimizi ve bağımsızlığımızı yeniden kazanarak uzun süren acılara son verebilir ve halkımız için bir hür geleceği güvence altına alabiliriz diye vurguladı.
Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti'nin Cumhurbaşkan Yardımcısı ve Çin'in toplama kamplarından kurtulan Doktor Sayragul Sautbay, kamplarda öğretmen olarak yaşadığı kişisel deneyimlerini paylaştı. Ayrıca işkence, zorla kısırlaştırma ve Uygur çocuklarının ailesinden mecburi ayrılmasına da dikkat çekti. Doktor Sayragul Sautbay, Çin'in soykırım politikaları sadece kültürümüzü ve kimliğimizi yok etmeyi hedef almıyor. Uygurları, Kazakları ve diğer Türk halklarını fiziksel olarak yok ediyor diye vurguladı. Çin'in küresel egemenlik arzusuna karşı uyarıda bulunan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Doktor Sayragul Sautbay, acil uluslararası müdahale çağrısında bulunarak Doğu Türkistan'ın bağımsızlığının yeniden sağlanmasının, devam eden soykırımın sona erdirilmesi ve tüm dünya için barış ve güvenliğin sağlanmasının tek yolu olduğunu belirtti. Araştırmacı gazeteci Ethan Gutmann, Uygur ve Kazak tutukluların kitlesel organ toplaması hakkında ciddi kanıtlar sunarak organları için her yıl yirmi beş bin ila elli bin kişinin öldürüldüğünü ortaya koydu. Gutmann, iki bin yirmi beş yılına kadar bu uygulama en az yüz yetmiş beş bin kişinin ölümüne yol açabilir dedi. Bu korkunç istismarı durdurmak için derhal küresel eylem çağrısında bulundu. Uygur coğrafyacı Doktor Muther Chong Rahman, Doğu Türkistan'ın kritik jeopolitik önemi ve Çin sömürüsünün neden olduğu çevre krizi hakkında konuştu. Pekin'in sistematik olarak doğal kaynakları sömürmesinin Doğu Türkistan'ın çevresini yok ettiğini, çölleşmeye ve kirliliğe yol açtığını söyledi. Doktor Rahman, çevresel yıkım, Doğu Türkistan'ı doğal ve mineral zenginliğinden mahrum bırakmayı amaçlayan sömürgeleştirme ve sömürünün sonucu olarak gerçekleşiyor diye belirtti. Konferans sırasında eski Pentagon Çin direktörü Joseph Bosco, Doğu Türkistan'ın Çin tarafından işgal edilmeden önce bağımsız bir ulus olduğunu ve Doğu Türkistan'ı desteklemenin Çin'in yayılmacı gündemini durdurmak için gerekli olduğunu vurguladı. Sinolog Ben Lawson, Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını desteklemenin hem ahlaki hem de Çin'in büyüyen ana nüfuzuna karşı stratejik bir zorunluluk olduğunu tekrardan belirtti. Savunmasız Halklar Projesi Başkanı Jason Jones, Doğu Türkistan'la küresel dayanışma çağrısında bulundu. Doğu Türkistan'ın bağımsızlığı için verilen mücadele otoriter bir rejime karşı insan onurunu savunmakla ilgilidir, dedi. Jones, on yıllardır süren sömürgeleştirmeyi ve soykırımı sona erdirmek için uluslararası desteğe ihtiyaç olduğunu vurguladı. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti ayrıca destekleri için önemli müttefiklerini onurlandırma fırsatını da değerlendirdi. Koreli, Amerikalı gazeteciler Sehon Kim ve Ethan Gutmann, Çin'in vahşetlerini ifşa etmedeki savunuculukları ve Doğu Türkistan'ın bağımsızlığına olan kararlı destekleri nedeniyle dostluk nişanıyla ödüllendirildi. Abdüsemi Abdüsalam, Hacı Mahmut, Doğu Türkistan'ın bağımsızlığına olan ömür boyu bağlılıkları nedeniyle sadakat nişanı aldılar.
Eylem çağrılarını daha da güçlendirmek için Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Doğu Türkistan Milli Uyanış Hareketi ile birlikte on iki Kasım'da A B D Kongre binası önünde Senato'yu Doğu Türkistan Uygur sorunları konusunda özel koordinatör de dahil olmak üzere Uygur politikası yasasını geçirmeye çağırarak bir protesto gösterisi düzenledi. Doktor Memtimin Ala, Doğu Türkistan'ı işgal altındaki bir ülke olarak resmen tanımak için bir Doğu Türkistan politika yasasının tanıtılması ve kabul edilmesi çağrısında bulundu. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Cumhurbaşkanı Doktor Memtimin Ala, A B D Kongresi Çin'in soykırımına karşı harekete geçmeli, Çin'in Doğu Türkistan işgalini tanımak ve kınamak adaleti sağlamanın ilk adımıdır dedi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti bir kutlama mesajında Başkan Donald Trump'a yeniden seçilmesinden dolayı tebriklerini iletti. Doktor Memtimin Ala, Trump'ın yeniden liderliğinde A B D'nin Çin'in soykırım politikalarına karşı kararlı adımlar atacağı konusunda iyimserliğini dile getirdi. Doktor Memtimin Ala, Trump yönetiminin devam eden soykırımı sona erdirmeye önceliklendireceğine ve Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını yeniden tesis etme yönündeki haklı mücadeleyi desteklemek için önemli adımlar atacağına inanıyoruz dedi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Doğu Türkistan halkının haklarını ve bağımsızlığını savunma misyonunda kararlılığını sürdürüyor. Konferans, uluslararası erişimi arttırma, diaspora katılımını güçlendirme ve Doğu Türkistan'ın ulusal davasını küresel alanda ilerletme yönündeki taahhütlerinin yenilenmesiyle sona erdi. Doğu Türkistan Sürgün Parlamentosu dokuzuncu Parlamento'nun on birinci oturumunu topladı. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Başbakan ve altı bakanlığın bakanları da dahil olmak üzere Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti liderliği yıllık raporlarını parlamentoya sundu. Ayrıca Doğu Türkistan ve diasporasının karşı karşıya olduğu kritik sorunları ele almaya odaklanan ve önümüzdeki yıllarda Doğu Türkistan davasını ilerletmek için yeni stratejilerin ana hatlarını çizen bir strateji oturumu düzenledi. yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Doğu Türkistan ve Türk halklarına ihanet konusunda Türk Devletleri Teşkilatı'na yönelik kınama ve eylem çağrısında bulundu. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Türk Devletleri Teşkilatı'nın Doğu Türkistan'daki devam eden Türk soykırımı ve Çin'in acımasız işgalini tanıma ve kınama konusundaki kasıtlı başarısızlığına karşı derin bir öfke duymaktadır. Şimdi çekingen sözler veya pasif hareketler zamanı değil diye açıkladı Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Başkanı Doktor Memtimin Ala. Doğu Türkistan, Türk medeniyetinin beşiği olarak Çin'in sömürgeci işgali altında sistematik olarak yok edilmektedir. Türk devletlerinin sessizliği iddia ettikleri birlik ve dayanışmanın en temel ilkelerine ihanettir. Kendi kardeşleri soykırım yaşarken sırtına dönenlere tarih acımasız davranacaktır.
yetmiş beş yıldan uzun bir süredir Doğu Türkistan halkı, Uygurlar, Kazaklar, Kırgızlar ve diğer Türk halkları amansız bir soykırım, sömürgeleştirme ve işgal kampanyasına katlandı. Etnik, kültürel, dilsel, dini, tarihsel ve fiziksel olarak Doğu Türkistan'a yakın olmasına rağmen Türk Devletleri Teşkilatı utanmadan sessiz kalmaya devam etmiştir. Bişkek zirvesi uzak diyarlardaki meseleleri de ele aldı ancak sınırın hemen ötesinde acı çeken kırk milyondan fazla Türk halkının çığlıklarını kasten görmezden geldi dedi Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Dışişleri Bakanı Salih Hudayar. Türk Devletleri Teşkilatı'nı sessizliğini bozmaya ve kendi Türk kardeşleriyle dayanışma içinde olmaya çağırıyoruz. Eğer atalarımızın ruhuna ve Türk dünyasının birliğine gerçekten saygı gösteriyorsanız şimdi harekete geçme zamanıdır. Biz acıma değil, dayanışma ve destek talep ediyoruz. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Türk Devletleri Teşkilatı'ndan şu taleplerde bulunmaktadır. Çin işgalcilerinin Doğu Türkistan'da Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer Türk halklarına karşı sürdürdüğü soykırımı ve Çin'in Doğu Türkistan'ı işgalini kesin bir biçimde kınayın ve bu işgali ve soykırımı sona erdirmek için her türlü yolu, özellikle diplomatik ve ekonomik yolları kullanın. Doğu Türkistan'ın uluslararası hukuka ve Türk Dünyası Teşkilatı'nın savunduğunu iddia ettiği adalet ilkelerine uygun olarak kendi kaderini tayin etme ve bağımsızlığını yeniden kazanma hakkını tanıyın ve destekleyin. Çin'le her türlü işbirliğine son verin ve Doğu Türkistan'ı ve halkını Çin sömürgeciliği, soykırımı ve işgalinden kurtarmak için derhal harekete geçin ve tüm Türk devletlerinin egemenliğini sonsuza dek güvence altına alın. Doğu Türkistan'ın haklı bağımsızlığını yeniden sağlama, Türk halklarının varlığını koruma ve tüm Türk devletlerinin egemenliğini tarihi düşmanımız Çin'den koruma mücadelesi devam edecek. Çin işgalcilerinin zulmüne boyun eğmeyeceğiz, adalet yerine sessizliği ve suç ortaklığını seçenleri de affetmeyeceğiz diye teyit etti Cumhurbaşkanı Doktor Mehmet Emin Ala. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.